Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde görüntü üzerinde büyütme ve küçültme işlemleriyle uğraşacağız. İki basit parametremiz var. Onları kullanacağız. Çok uzun sürmeyecek zaten. Buna OpenCV'de görüntü piramitleri de deniyor arkadaşlar. Bu anlatacağım derse. Dikkatli dinlemenize fayda var. Çünkü ilerleyen derslerimizde anlatacağım. Mesela ilerleyen uygulamalarımızda diyeyim. Mesela atıyorum bir plaka küçük, uzaktan bir görüntü var. Onu büyütüp arkadaşlar ekranın başka bir köşesinde daha net göstermek isteyebiliriz. O zaman bu formüller, bu parametreler işimize yarayacak. Şimdi öncelikle görüntümüzü büyütelim. Her zamanki gibi zaten şunlar ekle. Resim değişkenimiz cv2 imread tuna JPEG. Bunu okutacağız arkadaşlar. Okuyup resim değişkeninin içine atıyoruz bunu. Şimdi diyorum ki ben bu resim değişkeni, yani ben bu resmi büyütmek istiyorum arkadaşlar. Büyük diyorum. Eşittir dedim. cv2 pyrUp diyelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. PyrUp diyelim. Ben kimi büyütmek istiyorum? Resim değişkenini ben büyütmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben resim değişkenini burada büyüttüm ve büyük değişkenini içine attım. Sonra şuraya geliyorum. Artık ben bu resimleri göstermek istiyorum. Cv2 imshow dedim. Şuraya önce penceremin ismini yazıyorum. Önce orijinal resmi göstersin. Orijinal diyelim. Virgül diyelim şuraya, resim dedik. Sonra arkadaşlarım cv2 imshow diyorum. Bu sefer de büyümüş resmi gösterelim. Büyük diyelim yine. Şurada değişkenim ismini yazayım. Büyük diyelim. Şimdi bunu ekrana bir yansıtalım bakalım ne çıkacak. Evet. Arkadaşlar şurada Türkçe karakter kullanılmadığı için siz bunu artık büyük olarak farz edin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi resimlerimiz, bakın bu orijinalimiz, bu da büyütülmüş resim. Peki ne kadar büyütmüş onu biliyor muyuz? Tabii ki onu da öğrenmemiz gerekiyor. Şunları şöyle kapatalım. Şimdi şöyle gelelim. Hatırlarsanız bizim resimleri nasıl söyleyeyim? Resimlerin boyutunu öğrendiğimiz parametremiz neydi arkadaşlar? Shape parametresiydi. Şimdi ben şuraya print diyorum. Parantezimizi de şey yapalım. Açalım parantezimizi. Diyorum ki öncelikle resim değişkeninin parametresi bulalım. Nokta shape dedim. Şöyle bir virgül koyup şöyle yapalım. Kim olduğu belli olsun. Orijinal diyelim. Orijinal dedik. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Şunu kapatalım. Şunu da çekelim. Şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi benim orijinal resmimin boyutları Tekrar özür dilerim. Şunu kapatayım. Şurası hatırlarsanız şu bölge resmin sol üst köşesi 0'a 0 bölümüydü. Yani 0 y koordinatı 0 x koordinatıydı. Benim y koordinatımda ne kadar piksel varmış? 690 piksel y koordinatımda, 600 piksel x koordinatımda ve bu 3 kanallı. Yani bu resmin özelliği 3 kanallı. BGR, Blue, Green, Red. Şimdi büyük resmimizi de öğrenelim. Ne kadar olmuş? Bakalım. Print diyelim tekrar. Büyük dedik. Nokta shape dedik. Virgül. Şuraya da ne oldu belli olsun diye açıklamamızı yazalım. Çalıştıralım tekrar. Şunu kapatalım. Hatta şunu da kapatalım. Gerek yok. Şimdi orijinal resmimiz 690'a 600'müş. Y koordinatında 690, X koordinatında 600. Büyük fotoğraf, yani büyüttüğümüz fotoğraf ise 1380'e 1280. Şimdi ben bu fotoğrafı tekrar bir daha büyütmek istiyorsam gene aynı pyrUp'ı kullanıp bu sefer parantezin içine resim yerine büyük yazdığım zaman benim resmim otomatikman orijinal resmim 4 katına çıkacaktır. Evet, burada gördüğünüz gibi bu şekilde bir defa kullanımda resmimiz 2 katı büyüklüğüne çıkmış. Şimdi bir de resmimizi dilerseniz küçültelim. Buraya da şöyle yazalım. Şuraya da küçük yazalım. Dedik. Eşittir diyelim. CV2 pyrUp, pyrDown diyelim. Bu sefer de resmimizi küçültelim. Nerede resim değişkenimiz tabii ki. Şöyle yaptık. Pardon arkadaşlar. Burada bir parantezimiz fazla oldu. Şimdi resim değişkenimizi küçülteceğiz. Muhtemelen bu da iki kat ebatında küçültecektir fotoğrafımızı, resmimizi ya da görüntümüzü. Şöyle yapalım. Şuraya da cv2 nokta imshow küçük diyelim. Açtık. Buraya da küçük değişkenini ekleyelim. Bakalım fotoğrafımızı küçültmüş mü? Açıyoruz. Bakın bu bizim küçüğümüz. Şu büyüğümüz. Şu da orijinalimiz. Şöyle yavaş yavaş kapatalım. Şimdi bir de bunun boyutunu öğrenelim. Ne kadar boyutu varmış. Print diyoruz gene. Print. Küçük değişkeninin Boyutunu öğreneceğiz. Bunun da tabi ismini yazalım. Küçük yazdık arkadaşlar. Bastık enter'e. Çalıştırıyoruz. Çalışmadı. Bir yerde bir hata yaptık. Evet, şurada bir hata yapmışız. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi fotoğraflarımız gene, görüntülerimiz gene çıktı. Kapatıyorum. Evet. Orijinal 690 büyük 1380 küçük 345. Bakın orijinali iki katı kadar küçültmüşüz arkadaşlar. Yani bu kodları bir defa kullanmamız arkadaşlar bize iki kat büyütme ve iki kat küçültme sağlıyor. Peki şöyle bir şey yaparsak, şunu da deneyelim. Şunu da şöyle yapalım. En küçük diyelim arkadaşlar buna da. Eşittir. CV2 pyrDown diyelim gene. Down. Şuraya küçük diyelim arkadaşlar. Küçültülmüş resmi ben bir daha küçülteceğim arkadaşlar. Öyle anlamanız yeterli. CV2 imshow şuraya en küçük diyelim. Virgülümüzü koyduk. Şuraya da değişkenimizi yapalım. En küçük yazdık. Hatta şunu da yazalım. Tam olsun. Bir daha yazmaya gerek kalmasın. Print dedik. Pardon. En küçük nokta shape en küçük. Evet, çalıştıralım şimdi. Şimdi bakın. Şu büyüğü şu en büyüğü bir kapatalım. Şu orijinali kapatalım. Bu bizim küçüğümüz. Bu da bizim en küçüğümüz. Bakın en yazıyor burada. Şunu da kapatalım. Şunu da kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en küçük de bunu yarıya indirdi. Yani resmimiz orijinalden iki defa küçülttüğümüz zaman buraya kadar geldi. Bu da 4 katı kadar küçültmüş oldu. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Şimdilik bu kadar. Daha sonra yine devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.